Selamlar saygıdeğer aziz insan. Tasavvuf Psikolojisinde Yaşama Sanatı elli iki Hafta elli iki İlke adlı serimizin bu hafta sizlerle otuz birinci konu başlığıyla birlikteyiz. Bu haftaki konu başlığımız hayır ve şer birlikteliği. E, konuya dair bir yöntemle e, bu haftaki konumuza giriş yapmak istiyorum izninizle. E, bu yöntemi de İbn Sina'nın e, bizim tarihimizdeki e, filozof, e, aynı zamanda tıp hekimi, aynı zamanda e, İslam alimi, aynı zamanda hukukçu, e, birçok farklı kimliği olan e, İbn Sina'nın eserlerini yazma metodu üzerinden e, konuya dair yöntemimi ifade edeceğim. İbn Sina her bir konuyu ele alırken önce o konunun mantığını, yani o konunun yöntemini ele alır. Daha sonra onun doğadaki karşılığını, tabiattaki karşılığı üzerinde durur. Bu bir anlamda e, yönteminizin doğada işe yarayıp yaramadığına dair bilimsel yönteminizin, e, teorinizin pratikte karşılığının olup olmadığını, yani bir formül buluyorsunuz, bu formül doğada karşılığı var mı yok mu bununla test edilir. Daha sonra e, bu tabiatta gördüğümüz şeyler de arka planında da e, metafizikten, yani fiziğin ötesinden kaynaklanan e, arka planı olduğu için e, daha sonraki aşamasında da mabadet tabia denilen tabiatın ötesini açıklar. O yüzden İbn Sina'nın sözgelimi eserlerindeki metot mantık, tabiat ve mabadet tabiat denilen tabiat ötesi. Yani bunu günümüzdeki ifadeyle şöyle, şöyle ifade edebiliriz. Bir şeyi ele alırken öncelikle onun yöntemini, daha sonra onun doğadaki karşılığını, evrendeki karşılığını, fizikteki karşılığını ve onun fizik ötesindeki, metafizikteki karşılığından bahsedebiliriz. Buradaki metafizik derken aslında e, çok soyut bir şeyden bahsetmiyoruz. Yazılım ve donanım gibi düşünün lütfen. Yani bir bilgisayarı ele alalım. Bilgisayarın görünen bir donanımı olduğu gibi o ekranda gördüğümüz şeyler, o fiziksel nesneler, işaretlerin her birinin o e, yazılımı meydana getiren kişinin zihninden kaynaklanan bir arka planı vardır. Evrendeki bütün gördüğümüz nesnelerin de fizik ötesinden kaynaklanan bir yönü vardır. Ee, evreni, bütün evren aslında ilahi isimlerle, daha önceki konuşmalarımızda geçmişti. Bu İbnül Arabi bütün evreni ilahi isimlerin kodlamalarıyla yazılan bir e, büyük yazılım olarak ele alır. İlahi isimler kodlamasıyla yazılmıştır. E, bu hayrın ve şerrin, yani bu haftaki konumuzun aslında bir arada oluşunu belirleyen de ilahi isimlerin dualitesi, ilahi isimlerin birlikteliğidir. Daha önceki konuşmalarımızda yine bu konu geçmişti. E, İlahi isimler Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiğine göre Hazreti Peygamber üzerinden Allah kendisini hem zahir hem batın, hem dışarıdaki yansıyan hem içteki ulaşılamayan, hem evvel hem ahir olarak isimlendirir.
E, bu e, girişi yaparak tanımı biraz daha derinleştirerek bu defa soralım. Hayır nedir? Şer nedir? Aslında hayır ve şer e, tanımlandığı zaman hayır e, bir şeyi, ne, neyi biz hayır olarak nitelendiririz? Hayır olarak tanımlarız. E, bu bizim için hayırdır deriz. Aslında maksadımıza, insanın maksadına e, veya bazen bir insanın e, maksadına veya genel olarak insan olarak, tür olarak bizim maksadımıza ve gayemize uygun olan şeye hayır derken, şer dediğimiz şey aslında bizim maksadımıza, bizim gayemize uymayan şeylere de şer diyoruz. E, böyle olunca söz gelimi hücreyi ele alalım mesela. İnsan hücresini ele alalım, bir canlının hücresini ele alalım. Aslında hücrenin e, sağlıklı olmasını biz hayır diye nitelendiriyoruz. Hücrenin bozulmasını, hücrenin tümör haline gelmesini, hücrenin, hücrenin virüs kapmasını biz şer diye isimlendiriyoruz. Ama aslında bilimsel açıdan baktığınız zaman virüs de bir tümör de bir mikroorganizmadır. O da kendisine göre bir e, çoğalmayı e, esas alır. Ancak virüs insanın sağlıklı olma gayesiyle uyuşmadığı için, buna zıt olduğu için biz virüsü, biz e, sağlığı bozulan bir e, hücreyi bu defa hayır değil de şer diye isimlendiriliriz. E, bu aslında bize e, şunu ifade eder. Konunun bu yönü bizim e, daha önceki e, konuşmalarımızda e, bir konu başlığıyla bağlantılı e, bir yönüne işaret eder. Hani daha önceki konuşmalarda geçmişti. Evrendeki hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. E, Bu anlamda her şeyin e, bir yönü bize hayır gibi görünebilir fakat onun içinde bir şer gizli olabilir. Şer gibi görünen bir şeyin de arkasında bir hayır gizli olabilir. Ee, Hazreti Mevlana eserlerinde bu kozmik hileden sürekli bahseder ve der ki şunu bil ki o alemden, yani fizik ötesi alemden bu aleme, bu fiziki aleme böyle tersine akseden, yansıyan nice şeyler vardır. Hazreti Mevlana'nın ifade ettiği bu hususu eski Yunan'da meşhur e, Antik Yunan'daki Platon'un o mağara teşbihi üzerinden de hatırlayabiliriz. İnsan aslında bu dünyada e, sırtı mağaraya dönük ve duvardaki bazı yansımaları işleyen, izleyen bir kişi durumuna benzer bazı şeyleri zıttıyla görür. Hazreti Mevlana'nın sözlerine devam edelim. Nice düşmanlıklar vardır ki der Hazreti Mevlana, sonunda dostluğa çıkar. Nice yıkılmalar vardır ki sonunda yapılmaya, imara döner. Nice ordular vardır ki bir zafer elde etmek için yola çıkarlar ama sonunda kendi başlarını yerler. Onların artıklarını başkaları kapışır. Nice iş insanları, nice tacirler vardır ki kar ümidiyle bayram yapacaklarını zannederler. Ondan sonra yanar, yakılırlar. Dünyada bu çeşit nice aksi şeyler vardır. İnsan onu zehir zanneder.
Bazen de bu zehir zannedilen şey balın ta kendisidir. Bunun metafizik arka planına dair şu ilkeden bahseder Hazreti Mevlana. Allah kahırları lütuf içine, lütufları da kahır içine gizlemiştir. Çünkü her şey kendi zıttı ile mevcuttur. Bazen bir savaş yeni bir barışa gebe olur. Bir dönemin bitişi başka bir dönemin başlangıcıdır. Annenin sancısı, doğumun habercisi, yeni bir canın müjdecisi olabilir. Madem ki hayır dediğimiz şey bir şeyin bizim gayemize ve maksadımıza göre uygun olması ise biz o gayemiz de onun suretindeki, görünümündeki faydasına göre, yani bizim o şeyden istifademize ve o şeyden fayda teminimize göre bunu hayırlı diye isimlendiriyoruz. Ee, olayları, durumları, kişilere bazen işte hayırlı, şerli tarzındaki yaptığımız nitelemeler de aslında bizim bu o şeyden elde edeceğimiz gayeye, o şeyden elde edeceğimiz faydaya uygunluk bakımından hayır ve şer nitelemelerini bazen veririz. Ama bazen de bizim aslında gayemiz de zaman içinde değişkenlik gösterebilir. Bizim e, faydamız, bizim o şeyden elde edeceğimiz gayemiz, maksadımız zaman içinde bazen değişiklik göstereceği için aynı kişiden veya aynı olaydan bir kişi hayır diye e, bahsederken o şey o kişi için hayırlı bir sonuç diye nitelenir, nitelenirken aynı olayı bir başka kişi bir başka açıdan değerlendirdiği için bu defa onu şer diye isimlendirebilir. Hazreti Mevlana yine bu e, insanın kendi maksadına uygunluğu bakımından, hayır ve şerrin insanların gayesine uygunluğu bakımından bu farklılaşmasını da yine Mesnevi'de bakın şu ifadelerle dile getirir. Ne şaşılacak şey, bir hadise bir yönden ölüm, öbür yönden dirilik ve sevinçtir. Şu bir yönden birisi için tatlıdır, zevk vericidir, diğer bir yönden de öldürücü ve azap vericidir. Bizim böyle zaman içinde değişkenlik gösteren bu tür isimlendirmelerimiz aslında e, hikayenin bütününü bilmediğimiz için, hikayenin bütününe vakıf olmadığımız için, çünkü halen daha hayat filmimiz devam ediyor. Hayat filmi devam ettiği için hikayenin bütününü bilemediğimiz için de aslında bir şeyin hayır veya şer olduğuna dair bizim, bizim nitelendirmelerimiz henüz devam eden filmin birkaç karesine ya da birkaç dakikalık süresine göre yaptığımız isimlendirmelerdir. Buradaki izafiliği de Hazreti Mevlana şöyle ifade eder. Der ki Hazreti Ömer'in, ki Müslüman olmadan önce Ömer o dönemde bir putperestti. Ömer'in önceki adı, önceki namı putperesti. Halbuki zamandan münezzeh olan Elest aleminde onun adı baştan da inanandı. Bize göre bu bir damla sudan ibaret olan sperm, meni dediğimiz şey hak nazarında aslında varlığımızın müşahhas bir nakşıdır. Bu Sperm daha sonra hangi hale girecekse hak katında ne bir eksiğiyle ne bir fazlasıyla adem alemi denilen, yokluk alemi denilen o alemde hakkın e, <clears throat> ilminde mevcut idi. E, sonuç olarak Hazreti Mevlana der ki, akıbetimiz ne olacaksa hak bir şeye isim verirken onun geçici ve iğreti olan yönüne göre isim vermez, o şeyin e, sonucuna göre isim verir. Çünkü buradaki Hazreti Mevlana'nın bahsettiği şey şudur. Çünkü Cenab-ı Hak insana akıbetine göre ad koyar. İnsanların taktığı iğreti ve geçici ada göre ad koymaz. Bu süreç aslında bize şunu işaret eder. Şu anda hayır dediğimiz şey bir müddet sonra şerre, şu an şer diye nitelendirdiğimiz bir şey de bir müddet sonra hayra dönebilir. Bundan dolayı da Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir metafizik ilkeden bahsedilir. Bakara suresi iki yüz on altıncı ayette Estaizu billah Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Sizler bir şeyden hoşlanmazsınız, onu kerih görürsünüz, onu kötü diye, şer diye nitelendirirsiniz ama o sizin için hayır olabilir. Bazen de bir şeyi e, <clears throat> hayır diye, iyi diye nitelendirebilirsiniz. O da sizin için şer olabilir. Bu konuda bilgisi zamana bağlı olmayan Allah e, <clears throat> bilir fakat siz e, bilemezsiniz e, şeklinde bu hususu teyit eder. Madem ki e, bir yönüyle e, bir olayı hayır ve şerre çeviren, bizim ona e, o, o şeyin bizim gayemize, maksadımıza uygunluğu ise aslında e, o şeyin e, ye yönelik bizim tercihlerimiz, bir şeye yönelik tercihlerimiz de hayır ve şerri de benimser. Bunu Hazreti Mevlana şöyle ifade eder. Yani insan, insanın önüne iki yol e, açılır. O iki yoldan birini tercih ettiğimiz zaman e, diğerine karşı ister istemez algımız körelir. Kendi karşımızdaki olan şeyi biz kendimizi hayrın temsilcisi kabul ettiğimiz zaman karşıdakini bu defa şer olarak nitelendiririz. Bu bir tür algıda körelmeyi de beraberinde getirir. Yani tercih yaptığımız esnada diğer tarafa karşı algımız körelir. Bakın Hazreti Mevlana'nın bununla ilgili ifadelerine yine kulak verelim. Bu cihandan birbirine zıt iki ses gelmektedir. Bakalım sen hangisine kabiliyetlisin, hangisine istidatlısın? Bir tanesi iyi kişilere hayattır, diğeri kötü kişilere bir hile. Bir ses, ey güzel der, ey bana düşkün olan kişi, ben diken çiçeğiyim. Çiçek dökülür, sonunda dikeni, sonunda ben kalırım der.
Dolayısıyla aslında ben dikenim der. Çiçek de der ki kendi haliyle, ey gül satan çiçeğe doğru gel. Dikenin sesi bizim yanımıza gelme der. Bu seslerden birini kabul edersen artık öbürünü duymazsın bile. Çünkü seven kişi sevgiliye, sevdiği şeye aykırı şeyin sesini artık sağırlaşır, onu göremez olur. Bu iki çuvaldan birine girdin mi artık öbürüne zıt olursun, artık ona layık olmazsın. Ne mutlu o kimselere ki sonunda akıllı kimselerin duy-, duyduğu şeyi, duyacağı şeyi, sonunda ortaya çıkacak şeyi önceden işitip ona göre tercihini yapabilmiştir. Ee, aslında neden e, şerde hayır, hayırda şer gizlenmiştir? Her bir hayır içinde şerri, her bir şer içinde hayrı barındırır. Bu aslında varlıkta e, böyle kesin hatlarla bir kast sisteminin oluşmasına engeldir. E, Hazreti Mevlana bunu şöyle ifade eder. Der ki bu suretle hayırda şer, şerde hayır gizlenmiştir ki hiçbir iyilik sahibi, ihsan sahibi, kendisini iyi olarak, hayırlı olarak nitelendiren insan korkudan emin olmasın, kendisini hayrın mutlak temsilcisi gibi görmesin. Hiçbir hain, hiçbir şerde olan kimse de umuttan el çekmesin, tümüyle ümitsizliğe düşmesin. Çünkü bir müddet hayrın temsilcisi gibi olan bir insan o hayrın içinde gizlenen şer nedeniyle eğer durumuna dikkat etmezse bu, bu defa şerre dönüşebilir. Yine şerli tarafta yer alan birisi içindeki hayır tohumu nedeniyle bir müddet sonra hayra dönüşebilir. Böylece Allah e, gizli lütuf sahibi densin diye zehir içine panzehir gizlemiştir der. Aslında <clears throat> burada bir e, bilimsel yöntemden e, bahsedebiliriz ki bilimin bize sunduğu şey nedir? Bilim e, gerçekleşen olayları, gerçekleşen durumları inkarı değil, onları anlamayı öncelememizi bizden ister. E, bu nedenle bir olayı, bir durumu olmamalı tarzında böyle afaki ön yargılarla ele almayı değil de e, sebep-sonuç ilişkisine göre e, bilim e, bir olayın ortaya çıkan bir sonucun sebeplerini anlamayı e, ve buna göre değerlendirmeyi esas alır. Böylece istenmeyen sonuçların tekrar ortaya çıkmaması için o sebeplerin ortadan kaldırılması konusunda bize veri, kaynak ve formüller sunar. Böylece hem fen bilimleri hem de sosyal bilimler aslında yaşamımıza, hayata rehberlik eder. E, varlıkta bu hayır ve şer birlikteliğinin de mevcudiyeti bize aslında yaşama yöntemi olarak dengeyi e, tavsiye eder, dengeyi işaret eder. Hazreti Peygamber'in e, <clears throat> sevgiyle ilgili bir ifadesi bu konudaki yöntemi işaret eder. E, Hazreti Peygamber e, bu konudaki dengeden bahsederken e, orijinal metninde ahbib habibeke hevnen ma, sevdiğini sevmede fazla aşırı gitme, ola ki bir gün düşmanın olabilir. Buğz ettiğin, öfkelendiğin kişiye de fazla buğz etmede, fazla nefret etmede aşırı ileri gitme, ola ki bir gün düşmanın olabilir tarzında bir uyarıyla aslında bize hayır ve şer birlikteliğinin arka planında yer alan yaşama öğretisini sunar diyebiliriz. Bu konuda bizim herhangi bir şeyin sonuçları ortaya çıkmadan önce o şeyle ilgili öngörüde bulunabilmemize de tasavvuf psikolojisinde başka bir kavramdan bahsedilir ki bu kavram da basiret kavramıdır ki kafa gözünü ifade eden basar kelimesiyle aynı kelimeden gelir aslında. Bir insanın kafa gözü olduğu gibi aynı zamanda bir de kalp gözü, farkındalığı, öngörü, olayların dıştaki göstergelerine bakarak sonuçlarını yorumlayabilme kabiliyeti diyebileceğimiz basiret ki uzmanlık aslında yani bir insanı diğerinden uzman kılan göstergelerine bakıp o olayın sonuçta dönüşeceği şeyi yorumlamasıdır ki buna basiret denilir ve bu basiretin görüş kabiliyetine de bir başka terim kullanılır. O da firaset terimidir. Bu anlamda Hazreti Peygamber müminin, inanan kimsenin firasetinden bahseder ve der ki müminin firasetinden sakının, ona dikkat edin çünkü mümin Allah'ın nuruyla bakar diye bu konuya işaret eder. İbnül Arabi Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti konuyla bağlantılı burada yorumlar. Yusuf suresindeki yüz sekizinci ayette Estaizu billah Kul hazihi sebili ed'u ilallahi, de ki bu benim yolumdur, Allah'a davet ederim. Ala basiretin ene ve men ittebe'ani. Bir basiret üzerine ben ve bana tabi olanlar diye yüzeysel tercümesini yapabileceğimiz bu ayeti İbnül Arabi biraz daha derinlemesine şöyle yorumlar ve der ki, bir arifin kendisine ait hayır ve şerri tanımlayabileceği kendisine ait bir yasası, bir şeriatı yoktur. Bu konudaki yasa, bu konudaki yöntem peygambere bildirilen ilahi emirler üzerinden belirtilir. Ancak o yüzden ayetin baş kısmında Hazreti Peygamber Allah'a ben davet ederim diye peygamberin e, ifadesi üzerinden bu dile getirilir. Çünkü e, bir arifin kendi yolu, kendisine ait bir yasası, kendi sınırları yoktur. Yani hayrı ve şerri tanımlayabilmek için size onu birisinin tanımlamış olması lazım. Peki bu kim tarafından, metafizikteki hayrın şerrin ne olduğu kim tarafından tanımlanmıştır? Peygamberler vasıtasıyla metafizikten onların habercisi konumundaki, Allah'ın habercisi konumundaki peygamberler tarafından tanımlanmıştır. Ancak bu davet edilen yolun mahiyet ve içeriğinin anlaşılmasında Basirete sahip olması nedeniyle yetkin basiret sahibi arif peygambere varis olur. O yüzden ayetin son kısmında ene ve men ittebani, ben ve bana tabi olanlar, basiretle ilgili kısmında e, veli aynı zamanda peygambere varis olması bakımından, basireti bakımından e, peygamberle ortaktır der. Aslında hayat her insana eninde sonunda hayrı da şerri de gösteren bir işleyişe sahiptir. Ancak bu sonunda ortaya çıkabilecek maharet şurada, sonunda ortaya çıkabilecek bu tür şeyi baştan öngörebilmektir. Hazreti Mevlana'nın bakın konuyla ilgili bu işleyiş sürecini ifade ettiği Mesnevi'deki ifadelerini ele alalım. Acı ve tatlı bu gözle, bu kafa gözüyle görünmez. Onları ancak basiret ehli akıbeti penceresinden, onun sonunda döneceği şey yönünden görebilir. Burada Hazreti Mevlana e, ahır kelimesi hem bir şeyin Arapçada akıbeti, sonunda bürüneceği, sonunda e, bürüneceği şekil, yani ahiret kelimesi akıbeti anlamına gelir. Hem de Türkçedeki ahır yani ahır kelimesi aynı zamanda işte hayvan ahırı anlamında da kullanılır. Bu kelimenin yazımına bakılarak, yani ahır aynı şekilde yazılır ama iki türlü okunabilir. Onu ahır şeklinde, hayvan ahırı şeklinde de okuyabilirsiniz. Bir şeyin akıbeti, ahiri, hani evvelim sensin, ahirim sensin sözünde olduğu gibi ah, sonunda akıbeti gibi de yorumlayabilirsiniz. Bu kelimede atıfta bulunur. Der ki Hazreti Mevlana, akıbeti gören göz, yani bir şeyin ahirini, sonunu gören göz e, hakikati görebilir. Ahırı gören ise, hayvan ahırını görebilen ise hayvan gözüdür. O yüzden aldanış ve körlük içindedir. Nice tatlı şeyler vardır ki şeker gibidir fakat o şeker içinde gizlenmiş zehirler vardır. Aklı en üstün olan kimse, basireti en keskin olan kişi şeker görünümlü şeyi hemen kokusundan anlar ki e, konuşmalarımda sürekli bahsettiğim arif diye nitelendirmede bulunduğum şey, arif demek urf kökünden gelir. Yine burada kelimelerin hafızasına başvuralım. Arif urf kökünden gelir. Urf ise koku demektir. Bir şeyin kokusunu alabilme kabiliyetidir. Arif, aklı en üstün, basireti en keskin olan kişi içinde zehir bulunan o şeker görünümlü şeyi kokusundan anlar. Diğeri ondaki zehri ancak dudağına, dişine değdirince fark eder. Şeytanın ye ye diye bağırmasına rağmen zehir boğazına gitmeden o akıllı kimsenin dudağı onu reddeder. Ancak boğazına varınca bir başkası anlar, bir diğeri de yiyip bedenini ifsad ettikten sonra bunu anlar. Zehir bir başkasında da tesirini def-i hacet esnasında gösterir, ona ızdırap verir.
Yendiği esnada ondan alınan lezzet bu defa ciğerleri delen bir acıya dönüşür. Kiminde de zehrin tesiri günler, aylar geçtikten sonra görünür. Kimine de ölümü mütakip kabrin derinliklerinde aşikar olur der Hazreti Mevlana Mesnevi'de. Dolayısıyla hayrın şerde, şerde, şerrin de hayırda gizli olması ki tüm mistik gelenekler, geleneklerde ki bu yin yang sembolüyle ifade edilen, yani her siyah noktanın, her siyah bölümün içinde beyaz bir kısmın, her beyazlığın içinde siyah bir bölümün olduğu Uzak Doğu mistik geleneklerinde de yin yang sembolüyle ifade edilir. Hayrın şerde, şerrin hayırda gizli olmasını bir nebevi duayla bitirelim. Hazreti Peygamber'in Allah'ım Allahümme erinen hakka hakkan verzukna ittiba. Allah'ım bana hakkı hak olarak göster, ona uymayı nasip et. Ve erinel batıle batılen verzukna içtinabe. Batılı da, geçici olan şeyi de, o geçici olan şeydeki e, geçici olan şeye aldanıp sonucu ihmal etmemeyi bana nasip et. Batılı da batıl olarak göster ve ondan uzak durmakla bizi rızıklandır. Hepimize şerdeki hayrı, hayırdaki şerri, hayır ve şerrin yaşamdaki bir aradalığını görebilen bir basiret ve feraset diliyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.